Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nazi Almanyası'nın engelli bireylere yönelik uyguladığı soykırım politikası hakkında detaylı bir inceleme yapacağız. Çoğu zaman Holokost ve Yahudi soykırımı üzerine yoğunlaşan tarihsel çalışmalar, engelli bireylere yönelik soykırımı genellikle gölgede bırakıyor. Ancak bu dönemdeki uygulamalar insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından biri olarak anılmaktadır. Bu videoda Nazi ideolojisinin engelli bireyler üzerindeki etkilerini, uygulama yöntemlerini ve bu süreçte yaşanan trajedileri derinlemesine inceleyeceğiz. Nazi Almanyası'nın ideolojik temeli, Aryan ırkının üstünlüğünü ve diğer ırkların, özellikle Yahudilerin düşüklüğünü savunuyordu. Bu ideoloji sadece ırksal temizlik değil, aynı zamanda bedensel ve zihinsel engelli bireylerin toplumdan temizlenmesi gerektiğini öngörüyordu. Naziler, engelli bireyleri toplumun yükü olarak görüyor ve bu kişilerin yaşamlarını yaşamaya değer olarak görmüyorlardı. 1939 yılında başlayan T4 programı, Euthanasia programı olarak da bilinir, Nazi Almanyası'nın engelli bireylere yönelik soykırımının temelini oluşturuyordu. Bu programın amacı, zihinsel ve bedensel engelli bireyleri hedef alarak yaşamaya değer olmayan yaşamları ortadan kaldırmaktı. Programın ismi Berlin'deki Tiergartenstrasse 4 adresinden gelmektedir. Bu adres programın idari merkeziydi. T4 programı kapsamında engelli bireyler genellikle çeşitli sağlık kuruluşlarından ve çocuk yuvalarından zorla alınarak toplama merkezlerine gönderiliyordu. Bu merkezlerde kurbanlar genellikle gaz odaları veya aşırı dozda ilaçlarla öldürülüyordu. Programın ilk aşamasında yaklaşık 70 bin kişi öldürüldü. Ancak programın genişlemesiyle birlikte bu sayı hızla arttı. T4 programı toplum içinde bazı tepkilere yol açtı. Programın ilk aşamalarında özellikle engelli bireylerin aileleri ve bazı kilise liderleri tarafından itirazlar geldi. Bu tepkiler programın gizliliğini korumak isteyen Nazi yetkililerini bazı değişiklikler yapmaya zorladı. 1941'de halk arasında artan rahatsızlık nedeniyle T4 programının açık uygulamaları resmi olarak durduruldu. Ancak bu uygulamaların etkileri uzun süre devam etti. T4 programının ve benzeri uygulamaların sonucunda Nazi rejimi tarafından yaklaşık 200 bin engelli bireyin hayatına son verilmiştir.
Bu video, Nazi Almanyası'nın engelli bireylere yönelik uyguladığı soykırım politikasını anlamak ve bu tarihi travmanın önemini vurgulamak amacıyla hazırlandı. Unutulmamalıdır ki bu trajediler sadece engelli bireylerin değil, tüm insanlığın ortak acısıdır ve gelecekte böyle bir soykırımı önlemenin yollarını aramalıyız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tarihsel olayların detaylarına dair daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.